Redoks denklemlerinin denkleştirilmesini bu şekilde gördükten sonra aktiflikten bahsedeceğiz. Özellikle metalik aktiflik çalışacağız. Metalik aktiflik elektron vermenin ölçüsüdür. Periyodik cetvelde TYT çalışırken biliyorsunuz hacmin arttığı yönde fransiyuma doğru metalik aktiflik artıyor. En aktif metalimiz en kolay elektron veren, yani hacmi en büyük olan fransiyumdur. Ametalik aktiflik ise elektron almanın ölçüsüdür. Pillerde metaller üzerinden yürüyeceğimiz için metalik aktiflik daha ön planda olacak. Ametalik aktifliği TYT bilgilerinizi kullanarak florun en aktif ametal olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi aktif metal, yani en kolay elektron veren metalden bahsedeceğiz. Aktif metal kolay elektron verir. Elektron veren atomun yükseltgenliğini biliyoruz. O yüzden kolay yükseltgenir. Yükseltgenen bir maddenin indirgen olduğunu biliyoruz. Yani iyi indirgendir. Aktif metal kendisi kolayca yükseltgendiği için pasif metali indirger. Yine aktif metal pasif metali içeren çözeltide çözünür. Yine aktif metal pasif metalin yerine geçer. Gördüğünüz gibi burada aktif metalle ilgili farklı farklı cümleler kurdum. Fakat bu cümlelerin hepsi aynı şeyi anlattı. Kolay elektron vermesi kolay yükseltgenliği anlamını getirecek. Yükseltgenen madde iyi indirgendir. Pasif metal indirgemesi, pasif metal içeren çözeltide çözünmesi anlamını çıkaracak. Yani aktif metal pasif metalin yerine geçer. Hepsinde aynı cümleyi kurduk. Ve burada diyeceğiz ki eğer yüksüz olan yüklü olandan aktif ise orada kesinlikle tepkime gerçekleşir. Tepkime gerçekleşir. Bu cümleyi unutmayacağız. Yüksüz olan yüklü olandan aktifse orada tepkime kesinlikle gerçekleşir.
Kabımıza bakarsak eğer kabın içinde Y çözeltisi varken X çubuğunu daldırmışız. Eğer metalik aktiflik X büyük Y ise X artı Y üzeri 2 artı Y artı X üzeri 2 artı tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir mi diye soruyor bize. Bu tepkimenin kendiliğinden gerçekleşebilmesi için girenlerine bakacağız. Girenlerde yüksüz olan X, yüklü olanlar aktifse evet bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir diyeceğiz. Eğer yine bu yandaki şekilde Y'nin metalik aktifliği X'ten büyük ise X artı Y üzeri 2 artı Y artı X üzeri 2 artı. Burada gördüğünüz gibi X yükseltgenirken Y indirgenmiş. Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir mi? Yine girenlerine bakıyoruz. Yüksüz olan X. Yüksüz olan yüklü olandan aktif mi? Hayır. O yüzden bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez diyeceğiz. Demek ki yüksüz olan yüklü olandan aktifse tepkime kendiliğinden gerçekleşecek. Yukarıdaki kaplarda zamanla YZ metallerin aşındığı gözleniyor. Y metali aşınıyorsa çözünüyor. Yüksüz olan yüklü olandan aktif olduğu için yani Y X'ten aktif. Bu tepkime gerçekleşiyor. Z metalde aşındığına göre yüksüz olan Z, yüklü olan X, Z X'ten aktif. Burada da tepkime gerçekleşiyor. Z büyük X. Y X'ten, Z de X'ten aktif. Y ve Z X'ten daha aktif metaldir. Fakat Y, Z arasındaki ilişkiyi şu an için bilmiyoruz. Buna göre kesinlikle doğru arayacağız. Y metali X iyonlarını indirgemiştir. Y metali kendisi yükseltgenirken X'i indirgemiştir. Doğrudur. Y metali Z metalinden aktiftir. Y ve Z arasındaki ilişkiyi bilmiyoruz demiştik. Bunun hakkında kesin bir yargımız yoktur. Z metali X artı 2 iyonlarına elektron vermiştir. Z kendisi yükseltgenirken elektron verecektir. Bu da kesinlikle doğrudur. 1 ve 3 kesinlikle doğrudur. Diğer bir sorumuzda yukarıdaki tepkimeler kendiliğinden gerçekleşmektedir. Dedik ki girenlere bakacaksınız. Metallerden yüksüz olan yüklü olandan aktifse tepkime kendiliğinden gerçekleşecek. Birinci tepkimede X yüksüz, Y yüklü. O zaman X Y'den aktif. İkinci tepkimede Y yüksüz, Z yüklü, Y de Z'den aktif. Üçünü sıralarsak eğer X, Y, Z metalik aktiflik. Bunların tamamı 1A grubundaymış.
Bir grupta yukarıdan aşağıya inildikçe metalik aktiflik artacak. En aktif metaliniz X ise eğer X en aşağıdadır. Y, Z. Aktiflikleri X büyük, Y büyük, Z'dir. Doğrudur. Atom numarası en büyük olan X olması gerekir. Yanlıştır. Her iki tepkime de redoks tepkimesidir. Doğrudur. Çünkü elektron alışverişi olan tepkimeler redoks tepkimesiydi. Ya da şunu söylemiştik. Eğer elementer halden bileşin yapısına giriyorsa, bileşin yapısından elementer hale çıkıyorsa kesinlikle redokstur demiştik. Hangisi yanlıştır? 2 yanlıştır. Yukarıdaki tepkimelerin tamamı kendiliğinden gerçekleştiğine göre. Birinci tepkimede kalsiyum çinkodan aktif. İkinci tepkimede çinko bakırdan aktif. Üçüncü tepkimede bakır gümüşten aktif. Dolayısıyla kalsiyum büyük, çinko büyük, bakır büyük, gümüş sıralaması yaparız. Hidrojenin standart yükseltgenme potansiyeli 0 kabul edilmiştir. Referans bir değer olarak alınmıştır. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal aktiftir. Dolayısıyla hidrojeni biz 0 kabul etmiştik. Hidrojenden büyük olanlar aktif metaller. Bunların yükseltgenme potansiyeli pozitif değerdir. Bunlar da pasif metaller. Yükseltgenme potansiyeli negatif olan değerlerdir. Bunlar yarı soy ve soy metaller olduğunu biliyoruz. Altın, platin, soy metal, gümüş, bakır ve civa. Bunların yükseltgenme potansiyelleri sıfırdan küçük olan metallerdir. Metallerin yükseltgenme potansiyellerine bakarak aktifliklerini sıralayabiliriz. Magnezyum sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş, kurşun sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş, bakır sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan magnezyum. O yüzden magnezyumun metalik aktifliği kurşundan, kurşunun metalik aktifliği de bakırdan daha büyüktür. Yüksüz olan yüklü olandan aktifse tepkime gerçekleşecek. Birinci tepkimede bakır magnezyum. Yüksüz olan bakır magnezyumdan aktif değil, tepkime gerçekleşmez. İkinci tepkimede kurşun bakır. Yüksüz olan kurşun bakırdan aktif, bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Magnezyum kurşun. Yüksüz olan magnezyum kurşundan aktif, bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Bu soruda ise bize potasyumun artı 1'den 0'a indirgenme, artı 2'den 0'a indirgenme, artı 2'den 0'a indirgenme, artı 1'den 0'a indirgenme. Buradaki E0 değerleriniz indirgenmedir. Yükseltgenme potansiyeli Büyük olan metal aktifti. Yükseltgenmeleri artı 2.92, artı 2.34, eksi 0.34 ve 0 volttur. Büyükten küçüğe sıralarsak potasyum magnezyumdan aktif, magnezyum hidrojenden aktif, hidrojen de bakırdan aktiftir. Aktiflik sırasını bu şekilde aldık. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır? Elektron verme eğilimi bakır, magnezyum, potasyum demiş. Tam tersi olması gerekecek, yanlıştır. Bakır metali asit çözeltisindeki H2 gazını çıkarır. Bakır metali metalik olduğu için yüksüzdür. Asit çözeltisindeki hidrojen H artı şeklindedir. Yüksüz olan yüklü olanlar aktifse bu tepkime gerçekleşecek. Bakır hidrojenden aktif değil. O yüzden gerçekleşmez. Magnezyum metali potasyumu bileşiğinden çıkarır. Magnezyum metali yüksüz olan potasyum bileşiğinde artı bir yüklüdür. Yüksüz olan yüklü olanlar aktif mi? Hayır. Üçü de yanlıştır. E0'ın özelliklerine bakarsak eğer. E0'ın özellikleri 1. Magnezyum, magnezyum 2 artı, artı 2 elektron. Yükseltgenme potansiyelidir bu. E0 yükseltgenme eşittir artı 2,34 volttur. Tepkimeyi ters çevirdik. Magnezyum 2 artı, artı 2 elektron, magnezyum. Bu sefer E0 indirgenme oldu. Bir tepkime ters çevrilirse E0'ın işareti değişir diyeceğiz. İkinci özellik, magnezyumu 2 ile çarparsak eğer 2 magnezyum, 2 magnezyum üzeri 2 artı, artı 4 elektron. E0 değeri artı 2,34 volt. Herhangi bir sayıyla çarpılırsa E0 değeri değişmez. Üçüncü maddemiz ise magnezyum, magnezyum 2 artıya yükseltgenirken yükseltgenme potansiyeli 2,34 volt. Bakır 2 artı metalik bakıra indirgenirken E0 değeri 0,34 volt. Taraf tarafa toplarsak eğer elektronlar gider. Magnezyum artı bakır üzeri 2 artı bakır artı magnezyum üzeri 2 artı. E0 değerimiz 2,68 volt. Yani tepkimeler taraf tarafa toplanırsa E0'lar da toplanır. O zaman E0'ın özelliklerini özetlersek 1. Bir tepkime ters çevrilirse E0'ın işareti değişir. 2. Bir tepkime herhangi bir sayıyla çarpılırsa E0 çarpılmaz. 3. Tepkimeler taraf tarafa toplanırsa E0'lar da toplanır.